Merhaba arkadaşlar, ilk dersimizde sizinle birlikte Tinkercad'e bir üyelik alacağız. Ve Tinkercad üzerinden Arduino çalışmalarımızı yapacağız. Google'a gelip Tinkercad yazıyoruz. İlk gelen linke tıkladığımızda Tinkercad sayfası açılıyor. Buradan sağ üst köşede giriş ve hemen katıl bölümü var. Hemen katıl bölümüne tıklayıp üyeliğimizi almaya çalışacağız. Alttan kişisel hesap oluşturacağız. Kişisel hesap oluştur diyorum. E-posta ile kaydol. Buradan ülke ve doğum tarihi soruyor bize. Ülkemizi seçiyorum. Türkiye. Doğum tarihinde ay ve günün çok büyük önemi yok ama yılı 2002 öncesinde seçerseniz sizin için iyi olur. 18 yaş sınırlaması var sayfa içerisinde. Bazı engellemelere takılabilirsiniz. O yüzden 2002'nin öncesinde seçmeniz sizin için iyi olacaktır. Ben 2000 seçiyorum. Sonraki diyorum. Ardından bir e-posta adresi ve şifre istiyor benden. E-posta adresimi giriyorum. Şifreyi de işte en az bir harf, en az bir sayı, en az 8 karakter ve en az 3 benzersiz karakter olmak zorunda vesaire diye yazmış. Bunları belirleyerek bir şifre belirliyorum. Şartları onaylıyorum ve hesap oluştur diyorum. Tamamlandı diyorum. Beni yönlendiriyor. Bekliyorum. Bunları geçiyorum tabii. Bunları geçiyorum ve sayfam gelmiş oldu. Sol kısımda 3D tasarım ve Circuits kısmı ile ilgileneceğiz genellikle. Yeni tasarım oluştur var üst kısımda. 3D tasarım ve yeni tasarım oluştur. Yeni tasarım oluştura tıklıyorum. Buradan 3D tasarımlar yapabilirsiniz. Biz de ara ara buradan 3D tasarımlar yapmaya çalışacağız. Ama burası bizim genel ilgi alanımız, genel çalışma alanımız olmayacak tabii. Buradan işte bir kutuyu alıp, işte bir silindiri alıp, buradan şekiller vesaire oluşturup şekilleri farklı yönlerden görerek tasarımımızı oluşturabiliyorsunuz. Tinkercad'in güzel kısmı, geri dönüş yapsanız dahi, sayfayı kapatsanız dahi, bilgisayarınız kapansa dahi şöyle bir özelliği var. Yaptığınız çalışma yarım da olsa o şekilde çalışmanızı kaydediyor ve silmiyor. AutoCAD, yani Tinkercad'in böyle bir güzel bir bölümü var. Circuits kısmına geçiyorum direkt. Circuits kısmında ise biz devre tasarlayacağız. Yeni devre oluştura tıklıyorum hızlıca.
Size genelinden bahsedeceğim. Burada sağ tarafta devre elemanlarımız var. Üst kısımda kod, simülasyonu başlat, dışa aktar, paylaş. Sol kısımda ise döndür, sil, işte geri al, ileri al, ek açıklama, işte görüntü ve gizle bölümleri mevcut. Devre elemanlarından hemen bir tane Arduino ortaya çekiyorum. Bir tane de küçük breadboard'umuzu çekiyorum. Buradan her ne işlem yapacaksak, örneğimiz her ne olacaksa sol üstte hemen TİNKERCAD yazısının altında Cool Amor yazıyor. Oradaki yazıya tıklayarak değiştiriyoruz bu yazıyı. Bu başlığımızı. LED yan sön diyor. Diyelim ki ben LED yakıp söndüreceğim. LED yan sön diye yazıyorum. Bir tane LED ekleyip buraya yan sön yapabilirim. Şimdi öyle bir şey yapmayacağım. Sadece kaydımızı gösterdim. Tekrardan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi LED yan sön olarak buraya kaydetti ve bu çalışmam burada duruyor. Tekrar içine girip kod kısmını vesaire kısmını buradan sizinle başlayıp devam edeceğiz inşallah. Şimdilik gösterdiklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.